Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber kendi Gumball karakterimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün kendi Gumball karakterimizi yapacağız dediğim gibi. Bir tane oyun var arkadaşlar. Bu oyunda konuşamadım. Bir türlü konuşamıyorum. Arkadaşlar bir tane oyun buldum. Gumball'da böyle kendi karakterinizi yapabiliyorsunuz. Gumball'daki diğer karakterlerin böyle işte kolu, bacağı, gözü, mözü her şey var. Onları birleştirip yeni gumball karakteri yapabiliyorsunuz. Bugün onu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ondan önce arkadaşlar daha fazla bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi belirtebilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oynamaya başlayacağız. Evet, oyunumuz açıldı. Arkada bir Gumball şarkısı çalıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kendi Gumball karakterimizi yapacağız. Ama ondan önce bu oyunun linkini açıklamaya koyacağım. Şimdi arkadaşlar kendi Gumball karakterimizi yapabiliriz. Burada dans eden Gumball ve Darwin var. Onları boş ver. Ondan önce bu arada şurada başkalarının yaptığı karakterlere bakabiliyoruz. Oo, şu güzelmiş. Burada garip garip bir ton böyle karakter var. Neyse. Biz kendi karakterimizi yapalım. Boş ver bunu. Heh. Create character. Tamam. Karakter yapıcı 3000'e hoş geldin diyor. Tamam. Evet. Buradan seçeceğiz şimdi. Vücudunu seçeceğiz. Bakalım neler var. Garip garip nesneler var biliyorsunuz Gumball'da. Böyle bu tarz şeyler oluyor. Karakterler. Ben mesela neyi seçeyim buradan? Ne seçebilirim buradan? Bakıyorum, bu ne? Gelmedi. Neden gelmiyor? Heh. Geldi. Ben arkadaşlar ne seçeyim? Düşünüyorum hala. Ekmek olsun, tamam. Ekmeği hepimiz severiz herhalde. Ekmek olsun. <laughs> Devam edelim. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Böyle yapıyoruz. Evet. Buradan ne yapacağız bunu? Kesecek miyiz? Yok, düz dursun. Yamultmaya gerek yok ekmeği. Ekmeği yamultma. Burada diyor kesmemiz gerekiyor diyor. Şöyle hemen keselim ekmeğimizi. Dilim dilim yeriz. <laughs> Ya ben neden bu kadar bazen böyle kötü şakalar yapıyorum ben? Gerçekten arkadaşlar normalde böyle şakalar yapmam. Niyeyse videoda aklıma geliyor. Heh, geldik şimdi asıl şeye. Kol bacak falan yapacağız şimdi. Gözden başlıyoruz. Bakalım göz olarak neyi koyabiliriz?
Böyle korkunç oluyor ya bu şeyin gözleri. Şu an adı aklımda değil, boş verin. Bayan Simian mıydı? Kimin hatırlamıyorum ama. Neyse. Biz buradan şunları mı koysak? Yok. Bu güzel ya. Çok tatlı oluyor. Buradan bu arada böyle büyütüp küçültebiliyoruz. Eşitleyelim. Tamam, güzel. Evet, böyle güzel. Şimdi ağzına gelelim. Ağzı <laughs> çok tatlı oluyor ya karakter, baksanıza. Gumball'un ağzı. Oo. Neyse. Hangi ağız olsun? Ben şunu koyacağım ya. Şöyle çok tatlı oluyor. Ya da şunu koyayım, aynen. Bu olsun. Kollara geldik. Kollar. Kollar kim olsun kolları? Ay, Bayan Simian'ın kolları iğrenç. <laughs> Tamam, şunlar olsun o zaman. Bay Small'un kollarıydı galiba. Neyse, ayaklar. Ayaklar. Ayaklar kimin ayakları olsun? Bakıyorum da böyle pek bir güzel ayak bulamadım. Evet, burada Darwin'in ayakları var. Onları şöyle bir küçültelim. Darwin'in değil galiba da, neyse hadi. Darwin'inkiler şurada. O ben unutmuşum ya. Darwin'in ayaklarını falan unutmuşum da. Ben niye Darwin'in ayaklarını bilmek zorundayım? <laughs> Neyse. Saçma bir muhabbet oldu. Göz aksesuar var. Bir dakika, şu kollarını biraz küçültmek istiyorum. Böyle hayvan gibi dev elleriyle geziyor böyle. Bana böyle bir tokat vursa yani yerde kalkamam yani ben. Neyse, boş yaptık yine. <laughs> Buradan ne alabiliriz? Yok, bu olmaz. Bakıyoruz. Evet, Noel şapkası. Bunu taksın bence. Nasıl oldu? Bence süper. Nasıl? Devam edelim. Evet, karakterimiz bitti. İsmini vereceğiz şimdi. İsmi şöyle bir şey var. İsmini biz yazamıyoruz. Buradan seçmemiz gerekiyor. Bakalım şuradan. Burada bir sürü böyle isim var. İnanılmaz diyeceğim ilkine. Amazing. Bu böyle şey bir karakter olsun. Çok unutkan bir karakter olsun böyle. Komikliği o olsun onun. Gumball çizgi filminde. İnanılmaz unutkan. İnanılmaz unutkan. Ne olsun asıl ismi? Bakalım şuradan.
Flop. Yok. Garlic, evet. Amazing Forgetful Garlic. İnanılmaz unutkan, inanılmaz unutkan Garlic. Evet, karakterimizin ismi de bu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Devam diyelim. Bu ne? Bu oyunu oynamak için ailemin izni var. Yani karakteri eklemek için ailemden izin almam gerekiyormuş. Kuralları ailemin okuması falan gerekiyormuş. Neyse, boş verin onu. Kaydedelim bakalım. Bizim de o galeride karakterimizin, muhteşem karakterimizin fotoğrafı olsun. Evet. Kaydedildi sanırım artık. Şu galeriye bir girelim bakalım. Diğer karakterlere hızlıca bir göz atalım. Vay, böyle oynatabiliyoruz onları. Oo, bunu bilmiyordum. Bunu yeni gördüm. Bu oyunu 3-4 yıldır biliyorum ama yeni gördüm bu özelliği. Bir diğer karaktere geçelim. Başka bir karaktere. Aha! Bizim karakter çıktı. Vallahi bizim karakter. Amazing Forgetful Garlic. İnanılmaz unutkan Garlic. Bakın. Oynuyor. <laughs> Çok iyi ya. Elektrik çarptıracağım. Yıldırım daha doğrusu. Ama hala mutlu. Çünkü o bir unutkan. Az önce ona şimşek çaktı ama o onu da unuttu. Nasıl bir karaktersin lan sen? Sallayacağım onu. Sallan. Dans ediyor. Ellerini de oynat. <laughs> Evet, karakterimiz böyle bir şey oldu arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen ya? Buradan oy verebiliyoruz karakterimize. Bir dakika. Cool tabii ki de arkadaşlar. Bizim karakterimiz sonuçta yani. Bizim karakterimiz yani. Cool diyeceğiz tabii. Siz bu oyunu oynarken bu karakteri görürseniz tabii ki cool diyorsunuz, tamam mı? Bak arada geleceğim, bu sayıyı kontrol edeceğim. Oynayan olursa mutlaka bu karakteri gördüğünüzde cool deyin. Bence tatlı bir karakter oldu. Şunun tipe bakar mısınız? Bak ne kadar boş bakıyor, bak izleyin. Bu hareketler ne ya? Ben sana bakmaya çalışıyorum, sen dans mans ediyorsun. Sen mal mısın? Garip garip hareketler yapıyor. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bay bay yap. Bay bay hadi. Yapmıyor. <laughs> Garip garip hareketler yapıyor. Neyse. O zaman arkadaşlar biz videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün Gumball karakteri yaptık. Kendi Gumball karakterimizi yaptık. Gerçekten tatlı bir karakter oldu. Video da güzel oldu bence. Sizin görüşlerinizi yorumlarda merak ediyorum. Yazın. Sizce karakterim nasıl oldu? Sizce video nasıldı? Siz kendi karakterinizi yaptınız mı? Yaptıysanız adını ne koydunuz? Nasıl yaptınız? Her şeyi yazın yorumlarda. Oh.
Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.